Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Barış Baktaş'ın Yağmur'la vedalaşmasının ardından şoke eden öpüşme sahnesi. Yüksel. Gülüm Baktaş ne yapacak? Dünyada sular durulmuyor. Dergiler. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'le bir araya geldi. Son zamanlarda ismi sıkça anılan ve başarısıyla dikkat çeken projelerde Kapadokya'da. Ancak bu toplantı sadece iş görüşmeleriyle ilgili değildi. Ama aynı zamanda Barış'ın Yağmur'a olan özlemini gidermek için. Herkesin hatırladığı o anlar merakla takip edildiler, kısa sürede derginin gündemine bomba gibi düştüler. Kapadokya'da romantik bir iftar. Kapadokya'da başlayan hikaye. Kapadokya'nın eşsiz manzarası ünlü çiftin iftar yemeğiyle devam etti. Yağmur Yüksel'in varlığı. Kapadokya'da film çekmek için bulunan Barış Baktaş da bölgeye ilgi gösterdi. Çift romantik bir akşam geçirdi. İftar sonrası bir araya gelip eğlenceli anlar yaşıyoruz. Yakınlık ki. Kapadokya'nın muhteşem atmosferinde birbirlerine duydukları sevgi açıkça görülüyordu. Birlikte geçirdikleri birkaç gün boyunca Barış ile Yağmur arasındaki bağ daha da derinleşti. Daha. Ancak bu ilişkinin bitmesi çiftin duygusal anlar yaşamasına neden oldu. Ne zaman? Veda vakti gelmişti, herkesin gözü üzerlerindeydi. Veda şoku. Yaşanan anlar. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in vedası herkesi derinden etkiledi. Gözlerinde hissettikleri sevgi ve özlemi görebilen çiftin duygusal vedası. Birbirlerine aşık, orada bulunanları büyüleyen. Ama o an bundan çok daha fazlasıydı. Kameralar. Barış ve Yağmur'un birbirlerini nazik bir öpücükle selamladığı anlar görüntülendi. Vedalaştıktan sonra o öpücük dergi dünyasında şok etkisi yarattı. Gülüm Baktaş'ın sessizliği merak konusu. Bu gelişmenin ardından ortaya çıkan görüntüler şöyle. Kısa sürede sosyal ağlarda yayılıp büyük yankı uyandırdı. Tüm gözler Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'a çevrildi. Geleceği. Evliliklerinde yaşadıkları iniş çıkışlar nedeniyle gündemde olan ünlü çift. Çeşitli vesilelerle bu gelişmeyle birlikte büyük bir soru işareti haline geldi.
Herkesin en çok merak ettiği konulardan biri de Barış Baktaş'ın eşine nasıl tepki vereceği. Gülüyorum. Hem magazin dünyası hem de takipçileri, bu durumun nasıl gerçekleştiğini yakından izliyor. Gülüm Baktaş yaşananlara tepki gösterecek. Bütün bu olaylardan sonra Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki ilişkinin nasıl gelişeceği önümüzdeki dönemde daha çok konuşulacak gibi görünüyor. Gülüm Baktaş'ın neler yapacağı ve çiftin geleceği merak konusu. Birçok insan bu olaylardan sonra ne olacağını merakla bekliyorum ve perde arkasında yeni söylentilerin ortaya çıktığı söyleniyor. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın geleceği. Yeni bir aşkın başlangıcı mı? Barış'ın bu özel anları. Baktaş ve Yağmur Yüksel'in Kapadokya'daki deneyimleri sadece vedalaşmayla sınırlı kalmadı. Görüntüler. Sosyal medyada yayılan iddialar ikili arasında aşk yaşandığı.